Merhabalar, bugün size baş ağrılarından bahsedeceğim. Baş ağrıları hepimizin hayatımız boyunca defalarca karşılaştığımız oldukça can sıkıcı semptomları olan bir hastalık grubu. Baş ağrıları primer ve sekonder baş ağrıları olarak ikiye ayrılır. Sekonder baş ağrıları baş ağrısının altında bir hastalık yattığını, bir sekonder bir nedene bağlı olarak baş ağrısının meydana geldiğini ifade eder ki bu genelde ciddi hastalıklarda olur. Bu hastalıklar arasında tümör, beyin kanamaları, beyin damar tıkanıklıkları, beyinle ilgili enfeksiyonlar veya işte hipertansiyon, diyabet gibi bazı hastalıkların komplikasyonları olabilir. Primer baş ağrıları ise daha çok sıklıkla gördüğümüz asıl baş ağrısı türü bu gruptur. Bu baş ağrıları altında herhangi bir neden olmadan direkt baş ağrısı başlığı altındadır. Yani bunların içerisinde migren ve gerilim tipi baş ağrısı ana başlıklarımız. Migren toplumda en sık görülen baş ağrısı nedenidir. Eğer bir baş ağrısı tek taraflı, zonklayıcı ve eşlik eden bulantı kusmanın olduğu şekilde ise, ağrı ile beraber ışıktan, sesten rahatsızlık duyuyorsa kişi, ağrıyı tetikleyici işte aç kalmak, öğün atlamak, işte geç yatmak, uykusuz kalmak gibi şeyler ağrıyı tetikliyorsa, özellikle adet dönemlerinde bayanlarda bu ağrı daha sık oluyorsa ön planda daha çok migren baş ağrısını düşünürüz ama migren diyebilmek için de tabii ki önce organik bir şey sebep olmadığını araştırmak için görüntüleme yapmamız gerekiyor. Primer baş ağrıları içerisinde ikinci sıklıkla gördüğümüz işte gerilim tipi baş ağrısı. Gerilim tipi baş ağrısı genelde ense kökünde lokalize olan, sıkıştırıcı tarzda, enseyi bir şey tutuyormuş gibi hisseden, enseden bir şey itiyormuş gibi hisseden şiddetli baş ağrılarıdır. Bu baş ağrıları genelde stres veya sıkıntıya bağlı veya stresli bir süreçten sonra başlar ve uzun yıllar devam edebilir. Genelde tetikleyici sebepler olmaz, sürekli bir ağrı şeklindedir. Gece gündüz sürekli devam eden ağrılar şeklindedir. Ağrıların tedavisi tabii ki koymuş olduğumuz tanıya göre değişmekte. Migren baş ağrılarının tedavisinde kullandığımız atağı engelleyici tedaviler ve atağın gelmesini engelleyici profilaksi tedavileri dediğimiz tedaviler vardır. Burada önemli olan kişinin baş ağrısını çekmemesi. Yani ağrı geldiği zaman zaten kişinin yaşam kalitesi bozulacağı için migren baş ağrılarında atağı önleyici tedaviler çok daha önemlidir. Bu tedavilere yanıt vermeyen hastalarda girişimsel tedaviler ön plana gelir. Bu tedavilerin başında da botoks tedavisi vardır. Botoks her 3 ayda bir başın belli bölgelerine yapılan lokal enjeksiyonlarla 3 ay boyunca migren ağrılarını %90'a yakın azaltan bir yöntemdir. Gerilim tipi baş ağrılarında da altta bulunan stresle ilgili sebepler yok edilmeli. Onlarla ilgili gerekli tedaviler düzenlenmelidir. Eğer altta sekonder bir neden varsa tedavi tabii ki sekonder nedene yönelik yapılmalıdır.